Herkese merhaba. Bugün sizlere benim için çok kıymetli Gülşen'le Duygusal Düzenleme YouTube kanalıma ilk videomu çekiyorum. Evet, biraz da heyecanlıyım. Bugün sizlere biraz kendimden bahsedeceğim. Biraz da yaşamın başlangıcından bahsedeceğim. Evet, Instagram'a yaşam koçu, motivasyon konuşmacısı yazmak çok kolay. Ancak bunların altını doldurabiliyor muyuz? Kimler yaşam koçu yapabilir? Kimler başkasının hayatına liderlik yapabilir? Kısaca bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar, güzel insanlar, on üç hanelik bir köyden geldim. yirmi bir yaşımda ana kente geldim. Geldim ama nasıl geldim? Enkaz düşünün ve hiçbir niteliği olmayan bir kadın, hiçbir vasfı olmayan, diploması olmayan, Türkçe konuşamayan, insanlarla iletişim kuramayan. Peki bu kadın hayata nasıl başladı? Birçok insan gibi ben de örselenmiş bir hayattan geliyorum. Ancak bu hayatı kabul etmek zorunda değiliz. Bu kararları gerek kendimizden, gerek kültür farklılığından, gerek sevdiklerimiz vermiş olabilir. Ancak bu hayatı kabul etmek, geçmişimizle bir ömür boyundurunda yaşamak zorunda değiliz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Açıkçası ben kendi yaptıklarımı, kendi yaptığım doğrultusunda faydalı gördüklerimi sizlere aktaracağım. Beni yaşam koçluğuna, konuşmaya iten neydi? Neden Gülşen Yavuz konuşmak istiyordu tüm dünyaya? Gülşen Yavuz'un nitelikleri, özdeğerleri nasıl çıktı ortaya? Gülşen Yavuz kendini nasıl tanıdı? Aynı Küçük Prens kitabında olduğu gibi benim videolarımı izleyen herkesin yediden yetmişe mutlaka kendisinde bir şeyler bulmasını istiyorum. Faydalı olmasını istiyorum. Bu yüzden ne yapmamız gerekiyor? İlk etapta yaşama ve doğruları yanlışları sorgulamaya başladığımızda kendimizi tanımamız gerekiyor. Evet, kendini tanırsan dünyayı tanırsın, insanları tanırsın, insanları analiz etmeyi tanırsın, doğruyu yanlışı tanırsın. Bunun için ilk yapmamız gereken kendimizde bir karakter oluşturmak. Bu çok mühim. Kendinizde karakter oluşturmadan yaşama tutunamazsınız. Size hemen kısaca bir örnek vermek istiyorum. Yaşamımızda her ne yaşarsak yaşayalım, her ne yaparsak yapalım, başımıza ne gelirse gelsin şunu unutmamamız gerekiyor. Mücadele, ama doğru mücadele etmek gerekiyor. Faydalı mücadele etmek gerekiyor. Yeni doğan bir bebek düşünün. Yeni doğduğunda ilk yapması gereken nefes almak ve ağlamak değil mi? Hayatta kalabilmek için mücadelesi doğduğu andan itibaren başlıyor. Eğer nefes alamazsa, ağlamazsa, sesini duyuramazsa yaşama veda ediyor. Burada nefes alıyor olmanın kıymetini bilmek gerekiyor. Yaşam eşittir mücadele.